Arkadaşlar merhaba. Bugün Limit Yayınları 10. sınıf deneme sınavlarının coğrafya soru çözümlerini yapacağız. Şimdi 11. soru. Türkiye'de yer şekillerinin oluşum sürecinde iç kuvvetlerin etkisi fazladır. Buna göre aşağıdaki yer şekillerinden hangisinin oluşum sürecinde iç kuvvetlerin etkisi daha fazladır? Şimdi arkadaşlar Çukurova Deltası'nın oluşumu akarsu biriktirmesidir, dış kuvvettir. Büyükçekmece Gölü dalga biriktirmesidir, dış kuvvettir. Haymana Platosu akarsu aşındırmasıdır, dış kuvvettir. Peri bacasının oluşumu normalde akarsu aşındırmasıdır. Ama volkanik de etkili olduğu için aslında burada iç kuvvet de var. Ama daha etkisi daha fazla olanı sormuş. Evet, Toros Dağları. Arkadaşlar Toros Dağları orojenik harekettir. Dağların oluşumu iç kuvvettir. 12. soru arkadaşlar. Yukarıda bazı kavramlar verilmiş arkadaşlar. Diyor ki hangisi yanlıştır diyor. Bakalım yanlış olan hangisi? Bir akarsu sularını açık denizlere ulaştıramıyorsa kapalı havzadır. Evet arkadaşlar bu doğru. Çünkü denize ulaştırıyor olsaydı açık havza olacaktı. Kaynak akarsuların denize veya göle döküldüğü yere denir. Arkadaşlar akarsuların döküldüğü yere ağız denir. Kaynak akarsuyun doğduğu yerdir. Bu bilgi yanlış. İki akarsu havzasını birbirinden ayıran sınıra denir. Doğru. Bu da doğruydu. Peneplen akarsuların yeryüzünü aşındırması sonucu oluşan deniz seviyesine yakın hafif dalgalı düzlüklerdir. Bu da doğru. Sürekli akarsu yatağını sürekli su bulandıran akarsu denir. Evet, bu bilgilerin hepsi doğru arkadaşlar. Yani burada yanlış bilgi arkadaşlar Bursa kaynağın tanımı değil. Kaynak akarsuyun doğduğu yere verilen addır arkadaşlar. 13. soru arkadaşlar. Şimdi 13. soruda arkadaşlar lösler, kumullar ve barkanlardan bahsediyor. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız lösler ve kumullar bunlar rüzgarların etkili olduğu yerlerde ortaya çıkan şekillerdi. Ki biz bunlara rüzgar biriktirmesi diyorduk. Ve rüzgarların da arkadaşlar en fazla etkili olduğu yer arkadaşlar çöllerdir. Burada bakıyoruz 3 numaralı yer Sahra Çölü'nün olduğu yerdir arkadaşlar. Yani burada cevap C şıkkıdır diyeceğiz.
14. soruya bakalım arkadaşlar. 14'e. 14. soruda ne diyor? Enerjisini güneşten alan kuvvetlere dış kuvvetler denir. Aşağıdakilerden hangisinin oluşumunda diğerlerinden farklı bir dış kuvvet etkilidir? Vadi, obruk, dolun, polye ve lapya. Arkadaşlar obruk, lapya, polye ve dolin bunlar karstik şekillerdir. Bunların oluşumunda yeraltı suları çok etkilidir. Kalker ve yeraltı suları etkilidir. Ama vadi arkadaşlar akarsuların direkt aşındırmayla oluşturduğu şekillerdir. Yani cevap A şıkkıdır diyoruz. 15. soruya bakalım arkadaşlar. Şimdi 15. soruda buzulların oluşturduğu şekiller arkadaşlar eşleştirme yapmışlar. Bu şemanın diyor doğru olabilmesi için hangisinin yer değiştirmesi lazım? Buzul aşındırma şekli demiş. Moren, Sirk çukuru, buzul vadisi. Arkadaşlar şu yanlış. Çünkü moren biriktirme şeklidir. Buzul biriktirme şeklidir. Sander düzlüğü, hörgüç kayası. Evet, hörgüç kayası aşındırmadır arkadaşlar. Yani bunların ikisinin yer değiştirmesi gerekiyor. Yani cevap A şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. 16. soruda arkadaşlar, 16. soruda Peneplen, Menderes, Şelale ve Seki vermiş. Yukarıdaki yer şekillerinin hangilerinin oluşumunda akarsu aşındırması ve biriktirmesi etkili olmuştur? Yani ikisi birden etkili olacak. Şimdi arkadaşlar peneplen akarsu aşındırma şeklidir. Menderes akarsuların hem aşındırdığı hem biriktirdiği şekildir. Şelale akarsu aşındırma şeklidir. Seki ise yani taraça dediğimiz akarsuların hem aşındırma hem de biriktirme ile oluşturduğu şekil olduğu için cevap D şıkkıdır. 16. soruydu. Evet, 17. soruya bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki kayaç türleri eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar bazalt dış püskürük doğru. Kum taşı tortuldur doğru. Granit iç püskürüktür doğru. Kalker tortul taş grubudur doğru. Arkadaşlar linyit organik taş grubu olduğu için B şıkkı yanlış verilmiş. Şimdi 18. soru arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar denge profiline ulaşmış bir akarsuda hangisi doğrudur diyor. Arkadaşlar bir akarsu denge profiline ulaşmış diyorsa bir defa eğim azalmış demektir. Akarsu yatağında diyor şelaleler oluşur. Arkadaşlar akarsu yatağın eğimi azaldığı için şelale oluşmaz. Aşındırma gücü azalmıştır. Evet, çünkü akarsuyun eğimi azaldığı için denge profiline ulaşmış bir akarsuda aşındırma gücü azalır. Biriktirme gücü artar. Bu yüzden cevap C şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Şimdi 19 soruda arkadaşlar yer altındaki diyor gözenek ve boşluklarda bulunan yeraltı suları yüzey suları ile birlikte doğada bulunan kalker, kaya tuzu, jips gibi kayaçların eritilerek çeşitli şekiller oluşturur. Bu yolla oluşan şekillere karstik şekiller denir. Karstik şekillerin en küçüğüne arkadaşlar, en küçüğüne lapya denir. Karstik şekillerin biri olan dolünler yüzeyde erime ve çökme sonucunda oluşurlar. Dolünlerin birleşmesiyle de arkadaşlar uvala oluşur. Yani cevap burada E şıkkıdır. En küçük lapyadır. Dolünlerin birleşmesiyle de uvala oluşur. Yani cevap E şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Evet, 20 soru son soru olması lazım. Evet. Şimdi 20. soruda ne diyor bize soruda? Soğuk iklim bölgelerinde diyor buzul aşınım şekillerine ve birikimlerine rastlanır diyor. Yukarıdaki haritada numaralı alanların hangisinde diyor buzul aşınım ve birikim şekillerinin daha yaygın olması lazım. Arkadaşlar buzulların etkili olduğu yerler kutuplara yakın ülkelerdir. Yani burada bakıyoruz 5 numaralı yer Grönland'dır ve burada buzullar etkilidir. Evet, cevap E şıkkıdır. Bugün Limit Yayınları'nın 10. sınıf coğrafya sorularını çözdük arkadaşlar. Başka bir deneme sınavında görüşmek üzere arkadaşlar.